Hareket problemlerinde ÖSYM tarzı sorular ve çözümlerine başladım. Biraz önce standart soru ve çözümlerini bitirdim. Gerçekten güzel sorular vardı. Orada dikkat ettiysen şimdi hani ÖSYM nasıl sorular sorabiliyor? Onlara bir gözden geçirelim. Evet, şimdi ilk sorumuz bu. Bir hareketli A kilometrelik yolu B saatte alacaktır. Yolun dörtte birini B bölü 2 saatte aldığına göre geriye kalan yolu zamanda tamamlayabilmesi için hızını kaç katına çıkarmalıdır demiş. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi burası A kilometre ve B saatte alacak. Şimdi dörtte birlik kesit dediği yer şurası. Şu iki mesafe arasındaki yer dörtte birlik yer. Şimdi o halde şunu diyelim. A'nın puntoyu biraz kalınlaştıracağım. Bana biraz izin ver. A'nın dörtte biri ne oldu? Yol oldu. Biz bunu ne kadar zamanda alacakmışız? B bölü 2 zamanda, saatte. Yani o zaman V1 çarpı ne dedim? B bölü 2 dedim. Şimdi bu bunun ilk hızı. Şimdi soru bize şeyi soruyor ya, hızı kaç kata çıkarmalıdır soruyor ya. Diğer olaya da V2 diyeceğim. Şimdi geriye ne kadar yol kaldı? Yani geriye kalan yol şurasıdır. Bu yol dörtte biri bittiğine göre 3 bölü 4'ü kaldı. 3A bölü 4. Yeni hızımız V2 olacak. Ve bu adam burayı da ne yapacak? Geriye kalan yolu zamanında bitirebilmesi için, evet bakıyorum şimdi. Toplam B saatte bitecek ya, zaten yarısını ilk başta harcadı. O zaman geriye kalan zaman da nedir? B bölü 2 olmalıdır. Çünkü bunlar toplamı o zaman B yapıyor. Evet. Şimdi burada taraf tarafa, taraf tarafa bölerek sorudan kurtulalım. Şöyle bir bölme işlemi yapacağım. Bak B bölü 2'ler zaten tıpatıp aynı gitti. Şu A'ları da onu şöyle yapayım. Hani kafamızı karıştırmasın. Şimdi böleceğim ya, A bölü 4'ü yazdım. Şunu takla attırıp çarpacağım. 4 bölü 3A. Sağ tarafta ne kalıyor? V1 bölü V2 kalıyor. A'lar birbirini götürdü. 4'ler birbirini götürdü. Ne geldi? V1 bölü V2 1 bölü 3 geldi. Dikkat ettin mi? Şuraya. Yani bu durumda senin ilk hızın V1 iken şimdiki hızın bunun 3 katı. Demek ki ne yapmalısın? 3 katına çıkarmalısın. Cevabımız D şıkkında.
Peki bu soru nasıl bir şey? Hızları saatte 150 km ve 200 km olan iki araç aynı yerden aynı anda farklı doğrultularda hareket ediyor. 4 saat sonraki en kısa mesafe 100 kilometre oluyor. Bu iki aracın hareket ettikleri doğrultular arasındaki açı kaç derecedir diye sormuş. Aslında şekil burada hazır çizilmiş. Tabii biz bunu önceden bilemeyiz. Diyeceğim ki ben sen 4 saat hareket ediyorsun. 150 kilometre ile 4 saat hareket edersen bu tarafa doğru ne yaparsın? 600 kilometre yol gidersin. Şimdi efendim başka bir tarafa doğru gidelim. Mesela şöyle gitsek, hani bilmiyoruz da şöyle gitsek aşağı doğru. Orada 4 saat gitsek bu da ne olur? 800 kilometre yol olur. Çünkü 200 kilometre hızla gidiyoruz. 4 saat gidiyoruz. Ve bunun arasındaki en yakın mesafe de zaten şu mesafe. Burası da ne olduğunu söylüyor bize? 1000 kilometre olduğunu söylüyor. Şimdi işte burada 6, 8, 10 üçgeninden ne olmalı? Aralarındaki açı dik olmalıdır diyebiliriz. Yani 6, 8, 10 üçgeni biliyorsun 3, 4, 5'in bir katı olan üçgen. Demek ki aralarındaki açı nedir? 90 derecedir. Cevap E şıkkıdır diyoruz. Laf uzatmanın bir anlamı da yok. Evet, gayet sağlam bir soru. Sağ tarafta çözüme baktığın zaman kafan da karışmış olabilir açıkçası. Soruyu bir okuyalım. Ankara-İstanbul arası 650 kilometredir. Ankara'dan 90 kilometre hızla yola çıkan bir araç Bolu'da kazaya rastlıyor ve trafik bir saat kapanıyor. Daha sonra trafik açılınca hızını 120 kilometreye çıkaran araç yoluna devam ederek İstanbul'a gecikmeden ulaşıyor. Buna göre Bolu'daki kaza Ankara'dan kaçıncı kilometresinde ya da Ankara'dan kaç kilometre sonrasında olmuştur demiş. Şimdi açıkçası burada burayı uzun uzun yazmak istemiyorum. Buradaki çözümü iyi inceleyelim, anlamaya çalışalım. Şimdi Ankara burada, Bolu burada, İstanbul burada. Evet, gerçekten böyle bir güzergah var. Hani biz Ankara'da oturuyoruz, İstanbul'a sürekli gidip geldiğimiz için bunu biliyoruz. Şimdi burası 650 kilometre bu mesafe. Olayın Bolu'da gerçekleştiğini ve x kilometre uzaklıkta gerçekleştiğini düşünelim. Şimdi ve bu olay T1 zamanda gerçekleşsin. O halde şunu yazabilir miyiz ilk etapta? 90 T1 eşittir x'tir. Yani biz hani T1 zaman gittik arabayla, bir baktık ki kaza var burada. Yani o zaman 90 çarpı T1 yol aldık ve o da x oldu. Tamam. Şimdi ben burada zamanı yalnız bırakacağım. Çünkü olayı zamana bağlamamız lazım. Öbür türlü çok karışacak. T1 süremiz neymiş? X bölü 90. Bunu aklında bir tut. Çok da karalamak istemiyorum kafan karışmasın diye.
Sonra olay şu. Trafik açılıyor. Sen buradasın. Yani biz buradayız. Açılıyor ve sen hızını 120'ye çıkartıyorsun. Bu sefer de T2 zaman yaparak toplam 650 kilometreydi ya yol. Burada ne kadar yol kaldı bu durumda? 650 eksi x kilometre yol kaldı. 120 kilometre hızla T2 zamanda da bunu yapıyorsun. Evet. Şimdi buradan da T2'yi yalnız bıraktığımız zaman ne elde ettik? Bunu elde ettik. Şimdi burada ben iki şeyi çerçeve içerisine almak istiyorum açıkçası. Birinci verimiz şu. Buna dikkat et. Sonra ikinci verimiz de nerede? O da şurada. Onu biraz yukarıdan çizmem gerekecek. Karışıyor tabii. İkinci veri de bu. Bunlar zamanlar. Peki. Şimdi olayı şöyle anlatalım bu saatten sonra. Aslında en baştan beri olan olay şu olacaktı. 90 km hızla gitseydik bir T1 zamanımız geçecekti. Sonra T2 zamanı da harcayacaktık. Burada harcayacağımız zamanı. Bir de bir saatlik bekleme var ya burada, gecikme. Onu da eklememiz gerekiyor. Yani olay şu. Kendi hızın zaten, kendi zamanın ilk başta T1'di. Hızlandın, geçtin, gittin. Hani ta buradan İstanbul'a gittin, orada T2 zaman harcadın ya. Bir de bekleme sürende kattığın zaman aslında hiç durmasaydın, 90 km hızla gitseydin bu zamanlar gidecekti ve yolu tamamlayacaktın. Buranın anlamı bu. Burası çok önemli. Bu denklemi anlamak çok önemli. Çünkü bundan sonrası gerçekten hikaye. Ne yapacaksın? T1 ve T2 burada gördüğün değerleri yazacaksın. Tamam. Ne yapmışız bundan sonra? Şu birer tane sıfır silmişiz. O işlemi şurayı açabilirim. Yani sıfıra gittikten sonra şurada ne kaldı? 9 T1 T2 ve 9'u buraya dağıttık. 9 buraya gitti. 65. 65'ten 9 çıktı 56. Sonra T1 T2 yerine bunları yazdık. Onu ben oraya almak istiyorum. T1 neydi? T1 biraz önce burada bulmuştuk. X1 90. Sonra T2 neydi? 650 eksi x bölü 120. Şimdi bunun biz ne eşit olduğunu anladık. 56'ya. Aslında bir anlamda şu an tıpatıpını yazdım. Şimdi burada ne yapalım? Payda eşitleyelim. Bunlar 360'ta birleşiyor. Burayı 4 ile burayı 3'e genişlettim. Şimdi bir bakalım daha ne var? 9 hala dursun burada. Şimdi 4 ile genişlettiğimiz zaman burada 4x, burada eksi 3x'ten x kaldı. 3 ile de 1680 çarptık, 1950 yaptı. Paydada ne var? Paydada bir bakıyorum şöyle 360 var. 56 burada hala duruyor.
Evet, şimdi burada buna bunu gönderdik. Aşağıda 40 kaldı. 40'ı buraya çarptık. X artı 1950. Şimdi 56'yı 4 ile çarpsam kaç yapıyor? 224, 2240. Evet, son hamlede 2240'tan 1900'e çıkarttık. Ne geldi? 290 kilometre geldi. Umarım anlamışsındır. Soru güzel bir soru. Zor mu? Değil. Düzgün düşünmek lazım. Evet, sorumuz ne diyor bize? Bir tren Ankara-Konya arasını 90 km bölü saat hızla giderse tarif eden belirtilen zamandan 3 dakika önce. Şimdi normal zamanın t olduğunu düşünelim. Normalde geçmesi gereken zaman t. Şimdi bu dakika diyor ama buradaki hızımız saat cinsinden olduğundan biz bu 3 dakikayı saate çevirmeliyiz. Herhangi bir dakikayı saate çevirmek için 60'a bölüyoruz. O yüzden 3'ü 60'a böldüğümüz zaman sadeleştirdiğimizde 1 bölü 20 saat oldu. Tamam. Bu durumda Ankara-Konya arasındaki yola AK dersek ve hızımız 90 kilometre olduğu için normal sürenin 1 bölü 20 saat daha azında gidiyormuşuz. O yüzden bunu yazdık. Sonrasında yine AK eğer 80 kilometre hızla gidersek normal süreyi ne kadar geçiyoruz? Bir bakacağım. Bir saniye. Evet. Çünkü geç gidiyoruz orada. 3 dakika geç varıyoruz diyor. O zaman o da nedir? 1 bölü 20 fazlasıdır. Şimdi biz bunları burada eşitlediğimizde şurayı görüyorsun. Şurayı gördün. Sıfırlardan birer tane gönderdik. 9'u dağıttık. 9t 9 bölü 20, 8t 8 bölü 20. Burada t kaldı. Eksi 9 artıya sağ artı geçti. 17 bölü 20 çıktı. Şimdi zaman ne çıktı? 17 bölü 20 saat çıktı. Evet. Şimdi bizim bunu ne yapmamız gerekiyor? Dakikaya çevirmemiz gerekiyor. O yüzden ne yapalım biliyor musun? Bu orantıyı da kullanabilirsin ama eğer elimizde saat varsa bunu dakikaya çevirmek için ne yapıyoruz? 60'a çarpıyoruz. 60'a çarptığımız zaman bu 60'a 20 gitti. 3 kaldı. 17 çarpı 3. O da ne yapar? 51 dakika yapar. Cevabımız 51 dakika. Yani 5 şıkkında gelecek. 20 sorudayız. Fazıl günün yarısında 100 TL, diğer yarısında da 200 TL harcıyor. Buna göre Fazıl'ın günlük ortalama harcaması kaç TL'dir? Ya bunu şimdi şöyle düşünsek olur mu acaba? Bir yol gibi düşün. Tamam, yol.
Ondan sonra şimdi günün yarısı diyor. Şurayı 2'ye böldüm. Buradaki Fazıl'ın hızı 100 TL harcama hızına sahip. Yani habire harcıyor. Ondan sonra geri kalan yarısını 200 TL harcıyor. Şimdi bunun bütün gün boyunca ortalama harcama hızı nedir dediği zaman şöyle yapacağız. Şu XX diyelim. Tamam. Ben V ortalamadan gideceğim. Hız problemi gibi düşünüyoruz. Şimdi alınan yol toplamda 2x. Peki buradaki geçen zaman ne? X bölü 100. Evet. Şurada geçen zaman ne? X bölü 200. Evet. Şurayı 2 ile genişletelim paydayı. Ne oldu bir bakalım. 2x duruyor yukarıda. Şimdi 2x 3x oldu. 200 de şuraya çarpı olarak geldi. X'ler birbirini götürdü. Cevap 400 bölü 3 çıktı. Günlük ortalama harcama hızı buymuş. 400 bölü 3. Yani neredesin? Edirne'desin. 20. sorudayız. Şekildeki ABC dik üçgenin B köşesinde bulunan iki hareketliden biri C'ye V bölü 2 kilometre sabit hızla, öteki A'ya V kilometre hızla aynı anda harekete başlıyorlar. İlk kez AC üzerinde D noktasında karşılaşıyorlar. 3AB eşittir 4BC ve CD 60 kilometre olduğuna göre AC uzunluğu nedir diye sormuş. Şimdi burada bir orantı var. Orantıda olaylar tersti. Yani şuraya bizim 4, burada 3 yazmamız lazım. Yani şunu söyleyeceğim. Şuraya 4K, buraya da ne diyeceğiz? 3K diyeceğiz. Bu arada şuraya da 60 kilometre demiş. Onu da yazacağım şöyle. Burası neymiş? 60 kilometreymiş. 3, 4 dik üçgen olduğu için burası nedir boydan boya? 5K'dır. O zaman şunu da söyleyebilir miyim? Şuraya o zaman ben 5K 5K eksi 60'tır da yazabilirim. İlk yazıyorum şimdi. Tamam. Efendim bak soru çok kolay, tamam mı? Öyle göründüğü gibi değil. Ben bir şey soracağım sana. Şimdi şunun şuna oranı kaç? Bak 2 katı. Gördün mü? 2 yaz. Onu nereye sığdırabilirim? Şuraya sığdırırım. 2. Bak hızlarını oranladım 2. Bir de bana aldığı yolları oranlasan. Onu biraz kalın çalışmak istiyorum. Onu kalın çalışacağım da çok da abartmayayım. Şöyle pembeden gidelim. Bak. Şurasını iyi seyret. Bu adamın aldığı yol bir buraya geliyor. Gördün mü? Oradan da ne yapıyor? Buraya geliyor. Bir tanesinin aldığı yol bu. Bu aldığı alınan yolu düşünürsek ne kadardır? Toplamına bir bakar mısın? Toplam 9K eksi 60'tır. Yani ben şuraya yazacağım buraya. 9K eksi 60. Peki diğerinin aldığı yol ne? Diğerinin aldığı yol da burayı bir alıyor ve oradan da burayı bir alıyor. Yani o ne kadar? 3K artı 60.
Bak yaptım, tekrar anlatıyorum. Bu hızı, bu hızı, bu hıza oranladım. Sonra şu yolu, üzerine tekrar geçiyorum. Şu yolu, şu yoldan bahsediyorum. Ne o? 9K eksi 60'ı da ne yaptım? Şu yola oranladım. Evet, bitti. Çarpma çarpımı yapalım. 6K artı 120 9K. Evet, burada bir şey yok. Herhangi bir çarpan yok. Olduğu gibi yazacağız. Şu noktayı kaldırdım. Evet. Eksi 60. Şimdi buradan 3K 180 yaptı. Evet. K'da ne geldi? 60 geldi. Şimdi bize sorulan neydi? AC yoluydu. Ha, şurayı soruyor bize. Sen 60 yazarsan K'nın yerine 5 kere 60'tan ne elde edilir? 300 kilometre elde edilir. Cevabımız D şıkkında. Aynen de böyle. <clears throat> Efendim 22. sorudayız. Şekildeki düzgün altıgen bir pistteki, düzgün altıgen bir pistteki A noktasından aynı anda ve aynı yönde, A'dan bahsediyor şuradan. He. Aynı anda ve aynı yönde harekete başlayan iki hareketliden birincisi ve bir hızla sırasıyla A, B, C, D, E. Bir dakika. A'dan başlıyor. B, C, D, E. Noktaları takip ederek diğeri ise V2 hızıyla A, B, E diyor. Hı hı. Noktasında karşılaşıyorlar. He. Yani olay şu, anladığım kadarıyla. İlk hareketin yaptığı şey şu. Buraya geliyor. Sonra buradan buraya, buradan buraya ve buradan buraya geldi. İlk hareketin yaptığı hareket bu. İkincisinin yaptığıysa bambaşka bir şey. Bunu farklı renkle yapalım. Bunu siyahla yapayım. O diyor ki buradan geliyor. İlk önce B'ye geliyor. Sonra ne diyor? Bak burada B'ye geldikten sonra E'ye direkt gidiyormuş. Ha, o da buradan buraya geliyor. Bunlar bu şekilde karşılaşıyorlar. Bunların hızları oranı nedir diye sormuş. Şimdi ilk hızın, yani ilk hareketlinin hızına biz V1 demiştik. Öteki V2 idi. Şimdi şu morla gösterdiğim V1. Şimdi aldığımız yollara bir bakalım ama bu arada bir şey söyleyeceğim. Altıgende şöyle bir dünya var. Bizim kenarlarımızın her biri A oluyor. Hep bütün kenarlar eşit. Şu an biz en uzak köşegen ya da en uzun köşegen diyoruz. Onun uzunluğu 2A'ydı. Bunu kesinlikle bilmen lazım. Şu an mor hareketlinin aldığı yola baktığın zaman nedir? 1, 2, 3, 4. 4A yol aldı. Öteki ise 1A, bir de 2A'dan 3A yol aldı. İşte bu alınan yollar oranı aslında nedir? Hızlar oranıdır. Cevabımız o yüzden 4 bölü 3 olmalı. D şıkkında geldi.
Evet. Şimdi şu soruya bir bakalım. Bir koşucu 200 metre engelli koşuya katılıyor. Yani burada herhalde engeller var anladığım kadarıyla. Her 40 metrede bir engel bulunuyor. Koşucu her engele çarpıyor ve çarptığında hızı yarıya düşüyor. Koşucu ilk 40 metreyi 10 saniyede koşuyor ve her engele çarpıyor. Aferin, tebrik ediyoruz. Buna göre koşucu bu yarışı kaç saniyede tamamlar? Koşucu nereden başlıyor? Şuradan başladı bu herif diyelim, tamam mı? Koşucumuz burada. Şimdi ilk önce bak. Koşucu ilk 40 metreyi 10 saniyede koşuyor diyor. Buradan buraya ne yaptı? 10 saniyede geldi. Şimdi burada takıldı. Hızı diyor ki yarıya düşüyor diyor. O zaman ikinci 20 saniyede alır. Tekrar takıldı. 20'nin yarısı, yani daha doğrusu zamanın hızını daha da yarıya indirecek ya. Zaman tekrar ikiye katlandı. Yani sürekli bu şekilde zaman ikiye katlanıp gider. Ve en son burada bu olur. 200 metre için kaç tane mesafe var? 1, 2, 3, 4, 5. Bak buraya şekil çizilmiş zaten. Tam buradan buraya kadar olan mesafeleri zaten nedir? 200 metredir. Şimdi soru neydi? Kaç saniyede tamamlar diye soruyor. Bunları toplayacağız. 80, 160, 240, 280, 300, 310. 310 saniyede ne yapıyor? Bu yarışı bitiriyor diyoruz. Cevabımız C şıkkı geldi. Şimdi bu soruyu beraber çözelim. Akıntı hızının 4 km bölü saat olduğu bir günde bir motor bir yolu 20 dakikada gidip 12 dakikada geri dönüyor diyor. Şimdi şöyle bir şey. Akıntı hızı dediğimiz 4 kilometre diyor da burada dakikadan bahsediyor. Ben bu 4 kilometreyi neye çevireyim? Ya dakikayı saate çevireceğim ya 4 kilometreyi metreye çevireceğim. Bence zamanları saate çevirelim. Şöyle bir akıntımız var diye uyduralım. Şöyle bir akıntı var. Bu sahildeki bir dalga akıntısı olsun. Bunun hızı 4'müş. Sonra bir tane de neyimiz var diyelim? Sandalımız, motorumuz her neyse. Bunun efendim 20 dakikada gidip 12 dakikada geri dönüyor diyor. He. Yani o zaman şöyle düşüneceğiz. Bunun hızına biz V1 dersek, şimdi 20 dakika ne kadar zaman yapar? Kaç saat yapar? 3'te 1 saat yapar. 1 bölü 3 saat. 12 dakika ne yapar? 1 bölü 5 saat yapar. Evet. O zaman şöyle dememiz gerekiyor. Şimdi V1 artı 4 çarpı zamanımız ne? 1 bölü kaç olacak?
1 bölü 5. Evet. Sonra V1 eksi 4 çarpı zamanımız ne buradan? 1 bölü 3 olacak. Yani akıntı bizim motorcuyu desteklediği zaman, yani hızlar eklendiğinde geçen zaman, buraya bak, burası daha nedir? Azdır. Zıt yönde hareket yaptığı zaman geçen zaman daha çoktur. Ama yollar aynı olduğu için bunları işlememiz gerekiyor. Evet. Şimdi şöyle yapalım. 3 ve 1 sonra artı 12. Ne yaptım? Şu 3'ü buraya çarptım. Sonra 5'i buraya çarpacağım. 5 ve 1 eksi 20. Buradan 2 ve 1 eşittir ne geldi? 32. Ve 1'imiz neymiş? 16'ymış. Yani 16 kilometre bölü saat yapıyormuş. Bu arada şu bir parça, şurası zaten nedir? Yoldur. Bunu bir hesaplayalım. Yolumuz ne çıkıyor yolumuz? V1 bulduk. 16 artı 4 çarpı ne diyeceğiz? 1 bölü 5. Şimdi burası 20'yi 5'e böldük. Ne yaptı? 4 çıktı. 4 kilometre bizim yolumuzmuş. Soru şu. Bu motor aynı hızla akıntının olmadığı bir günde aynı yolu kaç dakikada gidip dönebilir diyor. O zaman 4 gidecek, 4 geri gelecek. 8 kilometrelik yol alması lazım. Hızı ne bunun? 16 kilometre ve t zamanda. O halde t ne gelecektir? 1 bölü 2. Yani bu ne demek? Yarım saat demek. Bak 1 bölü 2 saat çıktı. 1 bölü 2 saat olduğuna göre bu da nedir? 30 dakikadır. Sorumuzun cevabı 30 dakika olacak. Bu. Evet. Şimdi geçtim 25. soruya. 25. soruda ne diyor? İki bölümden oluşan bir parkurda, sabit hızlarla hareket eden 3 araçla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Şimdi diyor ki birinci araç birinci bölümü saatte 80 kilometre hızla. Şimdi şöyle yapalım. Bir yol oluşturalım kendimize. Sonra şuraya mesela birinci bölüm diyelim. Şurası. Evet. Buraya x kilometre diyelim. Tamam. Efendim ne demişti? Birinci araç birinci bölümü saatte 80 kilometre hızla 12 dakikada gidiyor diyor. Şimdi o zaman yapmamız gereken şey şu. Bu eşittir. 80 kilometre hızımız var. 12 dakikayı bizim neye çevirmemiz gerekiyor? Saate. O yüzden 12 bölü 60'a çarpıyoruz. Yani bu ne anlamda? V çarpı T bize yolu verir anlamında. Evet, bunları gönderdik. Sıfırlar şöyle gitti. 6'yı da buraya gönder. 2, 16 çıktı. Burası 16 kilometreymiş. Bunu bulduk. Sonra ikinci araç tüm parkuru saatte 100 kilometre hızla 15 dakikada. Şurası diyelim ki Y olsun. Yani bilmiyoruz orayı ama göreceğiz şimdi.
İkinci araç tüm parkuru 100 kilometre hızla 15 dakikada. O halde bütün yol x artı y 100 kilometre hızla 15 dakikayı da saate çevirdim. Şimdi buradan bir hesap yapalım. Evet, nasıl bir şey oldu? Bunu buna böldüm 4. 100'ü 4'e böldüm 25. Burasının tamamı 25 çıktı. Ha, 25 çıktıysa, yani bütün yol 25 çıktıysa bu 16 idi. Buraya ne kaldı? 9 kilometre kaldı. İlginç oldu bu. Tamam. Yani şekil uygun olmadı ama mantık olarak bir sıkıntı yok. Üçüncü araç ikinci bölümü 3 dakikada tamamlamıştır. Yani burayı 3 dakikada tamamlıyor diyor. O zaman şöyle diyeceğim ben. 9 kilometreyi hızı bunun V3 olsun. 3 dakikada nedir? 3 bölü 60'tır. Evet. Hızını anlayacağız şimdi. Burayı ben 3 ile genişlettim. Pardon, sadeleştirdim. Buradan da V3 ne oldu? 60 ile 3'ün çarpımıdır. Nedir? 180 kilometredir. Üçüncü aracın hızı ne çıktı? 180 kilometre bölü saat çıktı. Cevabımız nedir? E şıkkıdır.